Hepimiz midde flash atalım mı? Psikolojik baskı.
Hayır.
Olur o, gel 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 gel.
Yapacağız.
Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var. Hem.
üç.
üç.
<laughs> Aklı çıktı amına koyayım çocuğun.
Geldiniz, bunu kapattık şimdi.
Basur oldu herif korkudan var ya kesin. Ama öyle sıçram gitti. Ben ne yapacağım Renekton'a karşı?
Oynarsın oynarsın.
Gelin ben de. Ben gidip ne yapacağım ki orada?
Oha lan. Diana'ya haneye tecavüz çekti lan.
Ulan flash'ım olsa kesmiştim işte.
Bu da psikolojik baskı. Ölmedi. Sürün, süründürdük.
Ölmemesi daha iyi bu arada. Daha fazla vakit kaybediyor.
Bot A F K amına koyayım.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Siktir.
Siz de savaşa atılırken yoksunuz
Six, seven.
Six seven.
Ölüyordu amına koyayım. Aşkım bunu herkesi kesiyoruz amına koyayım.
Hasat Dolunay'ı. Ne kadar da yakışır bir isim.
Red'e mi gitti bu? Mavi almamış.
Blues hala boş.
Red'de o zaman.
A F K bırakmış olabilir mi?
Bence kudurdu ya.
Red almış.
Nereye gitsen? Orada kal.
Orada kal.
Sarıya. Mük.
Yedi mi onu? Yemiş.
Yedi.
Benimle parla. Işığa kapıl.
Bye.
Güle güle. <laughs> Base. Dur şuraya da itelim.
Ne? Sen öne geçmek mi istemiştin?
Aşkım her şeyini at.
Ne?
Ne oluyor lan?
Adam red'i alamadı. Blue'yu alamadı.
Bu arada başlar başlamaz fena domine ettik amına koyayım.
İşler değişti.
<laughs> Öldü.
Öldü evet.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Azir şurada bu arada. Azir, Azir şurada bu arada.
Parılda.
<laughs> Aşkım sakin ol. <laughs> Adamları rahat bırak.
Tutuşturum geldi de ben de tutuştum azıcık.
<laughs> Ne kadar komik ya. Ne kadar komik. <laughs>
Espri yapmamıştım.
Yazık kafana.
Allah Allah. İmparator ciddi mi? Mükemmel.
Gölgeleri def et.
Ya yavaş amına koyayım ya.
<laughs> Hiçbir şey atmadığında bile korkudan.
Korkudan sapıttılar artık amına koyayım.
Işığının götürdüğü yere git.
Dikkat et.
Hiçbir şey yapamadım.
Enayi.
Başarabiliriz.
Aa! Gengemişim herif götüme girince anladım bunu. Herif arkamda bana bakıyor böyle Diana'yla. Çok korktum. Ya bu adam ne deniyor? Bu ne yapıyor ya?
Aa çok vuruyormuş.
Çıkkıl dif ya. Çok ağır bir çıkkıl dif var burada.
Aa çok vuruyormuş bu ya. Bunu kim kastırdı böyle?
Ya senin gibi jungle'a yazıklar olsun. Kasılmadı o herife, ben ölmedim.
Çok diff.
Ben o herife ölmedim bile daha. Of.
Çok diff.
<laughs> Jungle Diff'in babası anası.
Çok diff. Diff diff.
C G Ya bir de gitti Renekton ölmüş ya. Bir de Renekton ölmüş ya. <laughs> Feryatlarımı duyun ha dostlar.
Tutuşturum gitti. Adam diyecek ki her şeylerini attılar.
Bu dive'ı yedi ya. Bir yerse ölür.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Tüh. Öldün ama. Ölmedin mi? Vay canına.
Ölmedin mi? Başka?
Mustafa sen anlamazsın, burada gameplay dönüyor. Bir tık çok vuruyor sanki.
Yolu aydınlatıyorum.
Ha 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 ha.
Hayır bir de W ile ikisini de mal ettim ama. Ne yazmış Swain? İyi oyunlar beni şaşırttı. <laughs> İyi oyunlar yaparım öyle.
Abi sikimi kaşıyordum yazsana lütfen.
Gerek yok.
Nereye gitsem ışık benimle.
Şu an adama adam gibi cevap veriyorum.
Ne?
Benim beni şaşırttın kelimesine o cevap giderdi.
Ejderi gel. Ejderi gel. Çarpıyorum. Bir- Birisi
Kız
Geliyorum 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 geliyorum.
gelsin.
Geliyor, geliyor.
Görüş aldı adam.
Hala geliyorum.
bir an kendimi Swain sanıp W atacaktım amına koyayım şeye, ejdere.
Onu nasıl yapıyorsun ya?
Oo! Oo, böyle Lux'ın ultisi yersiniz.
Oh!
Puah!
Mert'e bir an tecavüz ediyorlar zannettim. Mert ayıp olmaz değil mi?
Yok lan W hepsini bir çektim var ya.
Sıçraya bak.
Var ya.
O sıçra böyle atılır.
Bu yolda beraberiz. Olumlu ol.
Abla iyi oynadın mı orada?
Oynadın.
Teşekkürler.
Ya üf.
<laughs> Aç gözlü.
Benim sırlarım ışıl ışıl.
Şuraya yardım lazım aşkım. Çok acil.
Terse kaçıyor. Gölge at, gölge at. Öldü o.
Yapacak bir şey yok.
Renat'tan çok mutsuz şu an.
Renaktan.
<laughs>
İmdat! İmdat, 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 imdat.
Aşkım sen de yani ben yokken.
Bir anda çıktılar aşkım.
Dive geldi sana.
İmdat aşkım.
Sana dive geldi.
Geldi vallahi. Bir anlık boşluğuma geldi. Gerçekten ama sen ikide iki attın. Tamam tamam, nazar boncuğum
Yeterince karanlığa boğuldum.
Nasıl
oldu.
Emir verildi.
kurtuldu lan o?
Çalıya dikkat etmedim ben orada ya.
Arkam var. Bro.
Bura win-win. Bir tane sen, bir tane ben.
Eline sağlık.
Senin de. Aslında var ya, ben orada okudum seni. Seni gördüm. Ondan oraya geçtim. Sen biliyor musun bunları? Bunlar hepsi derin oyun.
Oo.
Tabii. Baba bunların, baba bunların hepsini derin Galatasaray olarak düşünüyor.
Derin devlet.
Bu arada e, Osimhen Fener maçında oynayacakmış. Derin bir yerden geldi bu bilgi bana.
Kupon var mı?
Kupon var. Osimhen iki gol atar bastım. elli lira.
Kaç oran?
üç buçuk dört bine veriyordu.
Oo.
İyi para oğlum. iki yüz lira alacağım.
Legal mi? Legal oran mı? İllegal mi?
Legal oran. Legal legal. Nesi neden?
Oo, sana bak.
yüz oran veriyordu kupon.
Kupan.
Hayvanat bahçesi.
Gerçi Muslera kim?
Ölmedi mi lan o?
Şimdi bir şey diyeceğim de.
Ölmedi.
Vay amına koyayım ya. Cana bak ya.
Sana gelecek, dikkat et. Gerekirse ben öleyim. Ha, o da olur.
Ya itemim yok.
Kaydı orospu çocuğu.
İtemim bitti. Base atmıyorum.
Kestin mi onu?
Yok.
Kesersin onu.
Şu an hiçbir şeyim yok. Kuleye gitti. Salak.
Ben base atıyorum.
<laughs> Random at. Aa! Bu arada ölürmüşüm. Diana falan geldi.
Aldı aldı. Dalga geçiyor.
Ha?
İtem almaya öldüm lan.
Beyler.
Hızlı base mi?
He.
yüz gold beklesem troll olur mu?
Evet olur.
Olmaz.
Ölecek ona şaka yaparken ama.
Parmaklanıyorum. Parmaklanıyorum. Yardım edin, parmaklanıyorum.
Enayi.
Ah erkeğim.
Birazdan kötü şeyler olacak arkadaşlar.
<laughs> Emot atıyor bir de ya. Erkeğim.
Ben de ben de ben de ben de.
Erkeğim.
Korkuyorlar artık, atılamıyor üstüme. Siktir. Harikasın ya.
Çık artık.
Ah.
Kimseye boyun eğmem.
Kestik onu bu arada.
Kestik mi? W'm gelsin keselim.
Tek başına gold aldın, çok iyi.
Nereye gitsem ışık benimle.
Dikkat et.
Hepsi bakış açısı.
Ah be, yetişmedi.
Oo, nasıl yemedi lan onu? Ben
Aa,
Yetişmedi.
de ben de içinden bu arada, biliyor musun?
ölmedim. Ölmedim. Ölmedim.
Ben de tam kenarındaydı.
Ölmedim. J, J, G, D.
Kanka bir şey diyeceğim. Minyon varken kule bana niye vuruyor?
Sen bir şey fark ettin mi? Ben orada ona Q attım. Oyun benim Q'mu görmezden geldi.
Ben
Q
Çok ayıp.
şımardım bu arada, biliyorsun değil mi?
bektim, be, baktım cooldown'a girdi ama hasar yemedi adam.
Keserim diye.
Bak bak şu an kudurdu geliyor Renekton.
Duvarını çok güzel açtı. Yürüyorum canım sana.
Renekton o kanon ölmesin lütfen.
Sersem.
Renekton kanonu alamadı. Renekton kanonu alamadı. Still. Aha karamörüm sekiz olmuş lan.
Dikkat et.
Gölgeleri def et.
Sikitmedim. Ne yapayım ne yapayım?
Tamam.
Ben de ben de.
Still Ball Run.
Gel oyalıyorum işte.
Hayır, hayır, hayır. Çok uzaktayım.
Karanlık sırlarım yok. Benim sırlarım ışıl ışıl.
Horror. Onur abiye Basur Gameplays.
<laughs>
sekiz çarpı dört kaç yapıyor? sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki.
Kaçın, kaçın, kaçın.
otuz iki A P Karamür'den alıyorum.
Bu yolda beraberiz.
Ben bu arada sesten bir on dakikalığına çıkıyorum ha. Kulaklığımın şarjı bitti. Kulaklığımın şarjı takacağım. Duydunuz mu adoslar?
Duyduk.
Tamam.
Azir'e bak, hasar ye ne olur.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Lütfen.
Bana bak Onur abi.
Onu diyorum zaten.
Merkür yanında kutlu yaz.
Aa, burayı ilk defa görüyorum. Işığa
Hmm. Aa, bilgisayardan konuşabiliyorum. Doğru lan, laptop bu. Alo, taksi telefonu.
Aha geldiler.
Seni koruyacağım.
Dakika yirmiye geliyor.
Diyorum.
Az kaldı yirmi olmasına. Adamın iki kill var sadece.
Orada kal.
Beni öldürebildiklerini sandılar.
Mal oğlum mal amına koyayım. <laughs> Vallahi mal bu çocuk ya. Ya bu Yasuo'yu neyle beslemiş ailesi amına koyayım.
Annesi bence Yasuo'yu sevmemiş ya.
Aşkım sen nasıl bir şeysin ya?
Böyle bir şey.
Zed kulemi bırakır mısın?
Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Ölmezsin, çıkarsın oradan. Çıkansa çıkansın.
Aa, Zed'i takip ediyor.
Minyonlar alacak kuleyi ya. Oo.
Işığın gücü.
Bu LoL denen oyun çok zevkli ya.
İyi tuttular.
Gölgeleri def et.
Ben öldüm.
Yakaladım. Parılda.
Şu an
Ölmemişim.
Ananı sikeyim.
acayip tatmin oluyorum.
Ama Yasuo'ya öldük mü? Ölmedim.
Gölgeleri def et.
Base atmam lazım artık.
Mert cidden de Renekton'u fena domalttım ha.
İnancını kaybetme.
Ya tabi Renekton da biraz mal.
Kim öleceğini seçti. <laughs>
Seni koruyacağım.
Şu an var ya Renekton kuduruyor.
Bana vade atacaklar.
Sorayım.
Sor bakayım.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Açacaklar mı? Bana vade atacaklar. Gel geliyor.
Sorduk mu moruk? Direkt vadiyi Mert'e soktular. <laughs> Sana soru sordum cevaplayan. Uy, Mert, Mert kule altı sokuş place. Ve Mert'i şişlediler orada.
Hapishane şişleme sahnesi.
<laughs> Renekton cevabını verdi sana.
Kafayı yedi adam.
Nereye gitsem?
Aşkım bırak. Bırak adamı.
Yakaladım. Gölgeleri defet.
Onur abi geleyim mi yardıma?
Bu yolda beraberiz.
Gerek yok tamam.
Benimle parla. Parılda.
Çıkabilirsek çıkalım aşkım buradan.
Evet, ikinci item Rabadon'um da bitti. Kara mühürüm on.
Gelmediler amına koyayım. O kadar çaresiz. Aşkım iki bin yüz gold'um var, ben gidiyorum.
Lan ne oluyor mid lane'de?
Lan midi sikiyorlar.
Lan midi şişlemişler. Oha, Azir gidiyor.
Benim hasar almamam gerekiyor. Ben niye hasar alıyorum ya?
Lan bu ne yapıyor?
Oo, Azir ne yapıyor?
Oğlum o top kulesine dokunursan seni mahvederim. O yetişme ona.
Oy Azir baba. Azir baba.
Kanka o adam onun top tier iki'de vurur ha.
Vurdurmam ki.
Pes etmemektir.
<laughs> Vurdurmam.
Geliyorum hemen.
Renekton'u bana salsana kanka.
Al. Fırt yap.
Geliyor.
Onur abi geliyor.
Al ben kanon aldım çıkıyorum. Mide ben de geliyor.
Ha, o kadar değil. O kadar da değil.
Moruk mide gideceğim ben ya.
Tüh, inmedi yere. Aa Mert ne yaptın?
Hop.
Tabii Yasuo bana fazla vuruyor.
Öl.
Bu arada ultim yere inse üçte üçüm vardı orada.
Dünya yeterince karanlığa boğuldu.
Olabilir de.
Seni koruyacağım.
Ya da bir can bırakırdım ben üç üç atardım.
Evet şimdi gidip. Mert sen biliyor musun?
Görmek istiyorum.
Renekton isteyen.
Bilmiyorum.
Başarabiliriz. Yakaladım. Demasya! Ha, bu yolda beraberiz.
Vur abla kuleye.
Böyle gözünüzün önünde.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Bu niye iki saat gitmedi lan hala?
Abla.
Hı.
Benim de aklımda bir şey var benim. Ama yaklaşma, gel abla, gel gel gel.
Ya yine indiremedim. Aşkım sen de ya <laughs> çok kanser oynuyorsun ya. Ben fena sattım bu arada. Son beş dakikadır satıyorum ama.
M J'ye dört veriyor. M J'ye dönüştürünce. Karamir o kadar vermiyor.
Karamür iki veriyor biliyorum. Çek beni kendine.
M J M J'ye dört veriyor. Şu toptaki farmı asasına item bitiyor, item, item bitiyor.
Orada kal.
Tamam abla. O kadar da değil yani. Yemez yani o kadar da. O kadar da değil abla.
Aşkım sen de hasta mısın ya? <laughs> Öldün ama her türlü öldün.
Öldüm öldüm öldüm. Sadece sinirlendirerek öldüm.
Ya tabii normal yirmi dört mecayı kim yapabilir?
Şimdi amca bir sürpriz yapacağım.
Baba kim diye burada. Şimdi gidip şu Renekton'la bir oynayacağım.
Jungle orada ne yapıyorsun Jungle?
Ölmedi.
Yolu aydınlatıyorum.
Ölmedin.
Dingilleşeceğim Renekton'la.
Ben niye hasar yiyorum? Benim hasar yememem gerekmiyor mu ya?
Gölgeleri
Tüh. Zonya ne kız?
Ha siktir be.
benimle parla.
Oyunu vereceğiz, alalım mı?
Benim de hasar yemiyor olmam gerekiyor. Hasar yiyorum ama.
Mavisini çal.
Mecay, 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 Mecay. Neyse Mecay.
Mert ne yapıyorsun Mert?
Para.
Hop, tamam Mecay gene yirmi beşlendi.
Çaldıran çalındı.
Neyse çık çık ölme ölme çık. Oğlum sen, sen mal mısın?
Sus ya. Adam ölüyordu. Ben
Aa, la, Laz müteahhit.
Aşkım
Laz müteahhitler aşkına.
profesyonel oyuncuyum. Kurayım mı?
W yetiş. W yetiş.
Boş W.
Şimdi kaç bir yandan geri geliyorum.
Gittim.
Kayacak geldim. Geldim.
Tüh.
Ölmedim be.
Yaptığım ultiye bak.
Ölmedim be. Ne yapıyorum ya? Ben Vladimir miyim ya?
Olsun seni kurtardık ama çık.
Onur abi. Onur abi.
Ama çık.
Gelmiyor mu?
Pasif. Mel.
Hey, sen kime benzetiyorsun?
Ben bir sola baron deneyeceğim ya.
Yakaladım.
Lan!
Dene kanka. Denersin artık.
Takımımız sik başlı Atakan'ı katletti.
Ee, tek başına baron almak isteyen Vladimir baronun alındığını görünce çok üzüldü ve barondakilerin suratına boşaldı.
Ha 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 ha. Oğlum çocuk çok şey ya.
Neyse Zed aşkıma bir daha Zhonya atmak için gidip direkt kum saatini alıyorum.
Lan. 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 Lan.
Ya bu Zed'i de var ya habire domaltıyorlar. Yani ne zaman görsem domalıyor.
Q atamadı. Q atamadı.
Yalnız bir şey fark ettiniz mi? Baba sadece bir kere ölmüş ya baba.
Orada Demasya.
Ya çok büyük adam ve selam ya.
Aldın. Harikasın.
Bu yolda beraberiz. Işığının götürdüğü yere git.
<clears throat> Bana top tier iki salmayacaklar galiba ya.
Seni koruyacağım.
İçlik değneği alacağım ya.
Niye karşıda bir direncim var amına koyayım?
Olmayan büyü dirençlerini kırmak istiyorum.
Ben buraya oturuyorum bu arada.
Bu yolda beraberiz.
<laughs> Yeni kulemiz hayırlı olsun. Hanemiz hayırlı olsun.
Bu kule, kule kadar canım var işte.
O kadar var mı?
Bak canıma.
Bakayım. Bakayım bebeğe. Hmm, yap yalakanın bebeğe. Bu arada e, azıcık daha bir şey alsam senden fazla canım olacak. Bir A P itemi de alsam.
Ben daha full time değilim ama.
Ha, ha, hmm. Bizim bu arada bütün Blue Jungle'ı döndü mü haberiniz olsun.
Tamam.
Ayıp olmaz değil mi?
Yok.
Gölgeleri defet. Işığın gücü.
Yani küçük bir can yenilemem lazımdı.
Lan bitiriyor. Adam oyunu bitiriyor. Oyunu bitiriyor. Oyunu bitiriyor. Lan oyun bitiyor.
Yok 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 yok.
Base attınız.
Yok yok yok.
Yakaladım.
Oğlum Yasuo beni birbirimize kesiyor.
İstersen sen de ışık olabilirsin.
Ben tutardım.
Benim Mejai piç oldu. Benim Mejai bitti.
Testise bak.
Işığa kapıl. Merak birimize.
Onur abi altıma bir kilo bıraktım.
Mert ruh gömleği gider miydi lan bana?
Enayi.
Gider. Core item'lardan biri zaten ruh gömleği.
Ne, neyi satayım ama gidip ufuk getireni satsam mı? Param çok birikti.
Çizmeyi bırak. Çizmeyi bırakmışsın zaten. Ufuk getireni bırakabilirsin evet. Ya da şey kozmik hızlan. Yo. Gel.
Ufuk getiren mi? Kozmik mi? Ama kozmik statları
Yani karşıda karşıda çok hızlı insanlar var. Bence Kozmi'yi satma.
değil mi? Kozmik zaten bayağı statları da iyi. Stat yönünden de iyi ki. Gene geldi. Bu herif beni kesiyor.
Bana doğru gel. Yetişmedi. Döndüm sana.
Kadim kesti lan. Gel buraya, gel buraya. Sana şimdi bir sıçış yapacağım. Neyse ben bir B çakıyorum. Arkadan yemişler.
Bitiririz oyunu ya.
Evet artık bin A P değilim ama ruh gömleği verdi M R. Beni Azir. Sonra... Bence bitirelim yoksa cidden kaybedeceğiz.
Bekle bekle.
Ne yapıyorsunuz Diana'ya? Diana'ya ne yapıyorsunuz?
Mert ölecek adamı daha nereye attın amına koyayım? <laughs>
Bekle. Bekle. Vurma. Bekle.
İyi geldi zaten, vuramıyorsun.
Benim sırlarım
Yasuo geliyor. Yasuo geliyor. Ah be.
Ne yapıyorsunuz?
Seni koruyacağım. En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Çok iyi maçtı lan.
G G.